Günler sonra selamlar. Bugün neden video çekmediğimi açıklayacağım. Şu horoz hemen dikecek gibi duruyor. Şurada da bir adet gurk mudur, norm, yumurtluyor mu anlamadığım bir adet tavuk var. Öncelikle ben Bulgaristan'daydım. Bir kere de öt bakayım, bir kere de öt bakayım. Sevmeye bile gelmiyor. Her neyse. Ben Bulgaristan'da olduğum için video çekmedim. Cuma, cumartesi Bulgaristan'daydım. Cuma günü video attım. Ancak ben Perşembe günü iki video çekmiştim. Ondan dolayı Cuma da video atmış oldum. Her neyse, neler olmuş ben bir göstereyim. Babaannem tavuklara baktığı için ben yokken şuraya bir adet folluk gelmiş. Daha önce var bile bilmiyorum. Şunu ben yapmıştım. Şuraya bir adet çuval şey yapmış. Şuraya da koymuş. Oraları temizledi mi bilmiyorum. Küçük kümesi. Şunun içinde yumurta var mı? Hiç bir kontrol edelim. Sıfır. Şu hayvan gurk mu değil mi? Çok kararsın. Daha önce de gurk demiştim ancak gurk değil mi? Pardon. Bakın. Bana göre gurk. Ama daha önce de gurk dediğim ve gurk olmadığı için bilmiyorum. Yarın belli olacak. Yarın okula gitmeden önce ben bakacağım gurk mu değil mi? Şuraya da bakalım. Buraya bıraktığım gibi duruyor. Fındık. Fındık da beni özlemiştir. Fındığa da bir ödül maması vereyim. Hiçbir şey yapmadım fındık ama ödül maması hak ediyorsun. Hiçbir şey yapmadım. Ama neyse fındık. Şimdi elimi yiyeceksin farkındayım. Al ye. Al. Arkadaşlar benim şunu şöyle yapayım. Şöyle yapsam. Ama şu iyi bence ya çeker. Fındık bak daha eline var. Ama sen bunu elimi kaparsın. Şuraya bırakıyor fındık yersin. Şu tavuklar yiyecek. Fındık üstüm çamur etme. Al ye. Bu da burada beni dedikliyor on dokuz saattir ya. Yumurtaları da babaannem toplamış. Yemi de koymuş da. Ben o yemi her gün bıraktığım için on kilo yem yemiş kuşlar. Yani yaklaşık olarak üç yüz lira yemişler. Beni didiklemezsin değil mi? Uy sadece.
Şöyle bir ben bir flash açayım. Daha gerçi flash açacağım. İçim dolu olduğundan bakacağım. Ne yapacağım? Şu su da kirlenmiş. Şunu da onu da babaannem doldurmuş. Ama ben şey yaptım, boşalttım. İçine marul koyarım diye. Şu su da çok kirli. Tamam, bu suyu da boşalttık. Serçe sürüsü geldi ya. Tabi beleş yem olunca, yem beleş olunca neden yemesinler? Neyse, şimdi ne yapacaktık? Marul verelim mi? Fındık da marul yemeyi özlemiştir. Marullar da bisikletimde kalmış. Fındık. Kaçmasın, kaçma. Yatay şeklinde videolar daha güzel çıktığını düşündüğüm için artık yatay çekeceğim. Şunu. Mırılırcığım. Şimdi nasıl çıkaracağım? Şu marulları ben oraya kadar nasıl taşıyacağım ya? Çok ağırlar. İki elle taşırım, sıkıntı olmaz da. Şunlardan bir ölü falan var mı? Yok. Yavrum sana yem atmamışlar mı? Toz yem atmışlar. Babanın da gerçi ben de toz yem atacağım. Ara ara bir şey yapmakta fayda var. Kırık yumurta yem. Ben şimdi nasıl içeri gireceğim? Şöyle yapsak. Fındık poşeti Allah rızası için delme. Telefon düşecek. Arkadaşlar telefon düşecek. Tabii kilitlemekle uğraşıyorum. Becerdim. Şimdi şu marul.
Hı. Keşke oraya kadar gitmişken su da açaydım, su doldururdum. Ya şu hayvan. O da benim de orada elimi deliklemeye mi çalışıyor? Hı, düşmeden yapabildim. Şimdi bunu buraya koysam Allah korusun çeker. Şu ince dalar. Şimdi elimi didiklemezseniz sevinirim. Gelin oradan yiyin. Hadi size o kadar yeter şimdi. Yavaş yavaş. Şimdi bunu dışarı bırakmamız lazım. Fındığa da buraya da fındığa da bir iki tane atayım. Tamam, şu ikisi fındığı. Orada gariban gariban bekliyorsun fındık. Sana marul vereceğiz. Bir kısmı yere düştü fındık marulun orada da neyse. Yavrum bekle şimdi. Elimi kapmazsan sevinirim. Al bunu da ye. Elim kapacaksın ama. Tamam. Şimdi ben oradaki poşeti alayım. O gariban da duruyor orada. Bence bu gurk, çünkü ben marul attığımda gurk olmasa marulları yemeye giderdi. Ama hani böyle kalkacak gibi duruyor. Baksanıza bir yumurtaları tam altına almamış. Neyse, yarın her şey belli olacak. Ben yarın okula gitmeden önce şöyle birkaç avuç. Okula gitmeden önce bakarım da saat yedi buçukta okula gittiğim için video çekemem o saatte. Okuldan gelince çekerim. Akşamüstü videoyu yüklerim.
Arkadaşlar videoyu duraklattım. Marulları yerine götürdüm. Orada da bir kuş var da. Ne yapacağımı unuttum. Heh. Şunun içinde su yoktur inşallah. Yumurta toplayacağım da. İçi pek temiz değil. Neyse idare edeceğiz. Şöyle mi çeksen acaba videoyu ya? Bence o. Tek elle çok zor oluyor ya. Of. Neyse. Arkadaşlar video kapanırsa kusura bakmayın. Çünkü videoyu yeniden çekmem. <laughs> Kapıyı nasıl tutacağım? Fındık. Fındık her yerimi çamur ettin. Kapıyı nasıl kilitleyeceğim? Arkadaşlar ben videoyu duraklatıyorum. Kapıyı ben kilitleyeyim geliyorum. Tamam, kapıyı kilitledim. Mesela doğru. Sen azıcık uğraşacağız. Bak yumurta düştü arkadaşlar oraya. Ben orada bir şey yapmadım ki. Maşallah kırılmamış. Görüyor musunuz? Yumurta kırılmamış. Şakayım ya. Çatlak var şurada ama bir zahmet olsun o da. Ben şöyle şunu bıraktım bıraktım gibi bir şey düştü oraya. Ben o yumurtayı var bir ayrı tutmaya çalışacağım. Kuzum. Ya da şu yumurtayı şöyle yapalım. Şu anlık şurada bırakayım. Videodan sonra ben alacağım onu. Ayrı bir kaba koyacağım. Kuzum. Şimdi almaya ben mecburum. Zaten gruk olduğunda kesin değil. Oraya da serçeler gelip gelip gidiyor. Şşt. Şşt. Yumurtalar da gurk bu arada bu ya. Bekle bir sıcaklığına bakacağım. Da gurk mudur değil midir belli değil ya. Gurk olsa getiririm. Çünkü zaman iyi bir zaman. Tam böyle şey çıkarken. Hmm, ilkbahara giderken. Da gerçi ilkbahardayız şu an. on sekiz Mart mı ne? yirmi üç Mart'ta da makinedeki yumurtaları şeye alacağım.
Çıkımı. Yumurtalarını da aldığımıza göre daha var mı altında? Videoyu kapayacağım diye korkuyorum yanlışlıkla. Didiklemiyor. Var bir tane daha. Alamıyorum. Alamıyorum. Aldım. Arkadaşlar ben şu tavuğu bir dışı indireceğim. Bulunduğu yerden. Ee, hani marul falan yesin diye. Videoyu duraklatıyorum şurada. Arkadaşlar ya da vazgeçtim. Altında bir yumurta bırakmakta fayda var diye düşünüyorum. Bu çatlak nerede? Tamam, burası çatlak gözüküyor mu ekranda? Gözükmüyor da. İşte azıcık bir çatlak var. Bir tane bırakayım. Sonra şey olmasın hani farz edelim gruk. Sıkıntı çıkmasın. Zaten çatlak da o yumurta. Kaç yumurta aldık bugün kümesten? iki, dört, beş. beş desek. Bu günlük için iyi. Havada zaten yağmurlu, çamur. Şu an yağmur yok da. Ben inmeden önce vardı. Bana göre iyi. Her neyse ben videoyu burada kapayım. Çünkü çıkmak bir eziyet. Şöyle tavukları gösterirken videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.